Fransa Cumhurbaşkanı Macron'dan Türkiye'ye karşı küstah sözler. Macron, uluslararası hukuka ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin statüsüne aykırı olarak Fransa'nın oraya donanma göndermesiyle ilgili küstahça bu bir kırmızı çizgi politikasıdır, orantılıydı. Oraya donanmanın tümünü yollamadık diye konuştu. Önceki gün Paris'te gazetecilerle bir araya geldiği yaz sonu toplantısında konu Akdeniz'in egemenliği olduğunda kendisinin sözleri ve eylemleriyle tutarlı olması gerektiğini ifade etti. Ankara'nın sözlerden ziyade eylemleri dikkate alıp onlara saygı duyduğunu iddia eden Macron, Türklerin sadece bunu, sözler ile eylemlerin tutarlı oluşunu dikkate aldığını ve buna saygı duyduğunu söyleyebilirim. Fransa'nın bu yaz yaptığı önemliydi. Bu bir kırmızı çizgi politikasıdır dedi. Macron daha önce Suriye konusunda da sözlerini eylemleriyle desteklediğini aktardı. Fransa'nın geçen haftalarda Doğu Akdeniz'deki geçici varlığını arttırma kararı ile Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve İtalya ile birlikte Doğu Akdeniz'de gerçekleştirdikleri askeri tatbikata da değinen Macron, Fransa'nın sert ama ölçülü bir tavır sergilediği iddiasında bulundu. Macron orantılıydı, oraya donanmanın tümünü yollamadık diye konuştu. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki eylemlerini provokatif olarak değerlendiren Macron, Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin iki üyesi olan Yunanistan ile Güney Kıbrıs Rum Yönetimi'nin münhasır ekonomik bölgelerine ve egemenlik haklarına saldırdığını iddia etti. Macron, Türkiye'nin son yıllardaki stratejisini bir NATO üyesi ülkenin stratejisi olarak değerlendirmiyorum ifadesini kullandı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, 27 Ağustos'ta yaptığı yazılı açıklamada Fransız askeri uçaklarının Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Yunanistan ve İtalya ile birlikte gerçekleştirilen bir tatbikat bahanesiyle Güney Kıbrıs Rum Yönetimine inmesi ve bu uçakların geçici veya süreli olarak adaya konuşlandırılmasının 1960 anlaşmalarına aykırı olduğunu işaret ederek şunları kaydetmişti. Kıbrıs adasının garantörü olmayan Fransa bu tutumuyla Doğu Akdeniz'deki mevcut gerginliklerden sorumlu olan Rum-Yunan ikilisini tehlikeli bir biçimde gerginliği daha da tırmandırma yönünde teşvik etmektedir. Bir kez daha hatırlatıyoruz. Doğu Akdeniz'de Türkiye'yi ve Kıbrıs Türk'ünü dışarıda bırakmaya çalışan her girişim hüsranla sonuçlanacaktır. Evet, Macron ve Yunanistan'a en güzel cevabı Başkan Erdoğan verdi. Ok yaydan fırladı diyerek hodri meydan dedi. Şimdi Erdoğan'ın sözleriyle sizi baş başa bırakıyorum.
Vatan topraklarının her karışında, sınırlarımızda ve sınırlarımızın ötesindeki pek çok yerde destanlar yazan kahramanlarımızı buradan tüm kalbimle selamlıyorum.
Değerli misafirler, bugün Türk Silahlı Kuvvetleri kendi ülkesini ve halkını korumanın yanında bölgesindeki ve dünyadaki tüm mazlumların, mağdurların, soydaşların, ümmetin umudu haline gelmiştir. Ordumuzun başarılarının gerisinde nitelikli eğitimi, örnek disiplini, üstün donanımı yanında yüzlerce milyon insandan aldığı dua da bulunuyor. Teknolojik üstünlüğümüzü yetişmiş insan kaynağımız ve manevi gücümüzle birleştirdiğimizde Allah'ın izniyle bu ülkenin önünde durabilecek hiçbir güç yoktur. Son 18 yıldır biz işte bunun için çalıştık. Önümüze konan gizli açık nice engelleri bu inançla aştık. Son olarak 15 Temmuz'da gerçek yüzlerini gösteren hainleri bu cesaretle tepeledik. Sınırlarımız dışından kuşatılmaya çalışılan ülkemizi, milletimize biçilen kefeni bu kararlılıkla parçalayıp attık. Karşılaştığımız ikiyüzlülükleri, alçaklıkları, hak ve hukuk tanımazlıkları, tehditleri, yaptırımları birliğimizden ve beraberliğimizden aldığımız güçle yıkıp geçtik. Maruz kaldığımız her saldırı mücadele azmimizi daha da perçinledi. Aştığımız her engel kendimize olan güvenimizi daha da güçlendirdi. Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle geldiğimiz yer geleceğimize daha güvenle bakmamızı sağladı. Şimdi artık dün olduğundan daha gür sada ile, daha samimi bir inançla, kendimizden daha emin bir şekilde düşmanlarımıza hodri meydan diyoruz. Karada, denizde ve havada karşımıza çıkacak olan herkes Türkiye'nin meşruiyetini, uluslararası hukuktan alan haklarını, çıkarlarını, imkanlarını koruma hususundaki kararlılığını görmüştür. Görmeyenler de emin olun hem sahada, hem diplomasi masasında, hem uluslararası platformlarda bu gerçekle yüzleşeceklerdir. Biz mücadeleden kaçmayız. Biz bu mücadelede şehitler, gaziler vermekten çekinmeyiz.
Biz istiklalimiz ve istikbalimiz için 83 milyon hep birlikte kükremiş bir sel gibi önümüze çıkan bentleri çiğneyip geçmekten geri durmayız. Garbın afakını çelik zırhlı duvarlar sarsa bile iman dolu göğsümüzle hepsini de yıkar geçeriz. Hakkın vaat ettiği günlerin işte bugünler olduğuna inanıyoruz. Asıl soru şu: acaba şu anda Akdeniz'de ve mücavirinde karşımıza dikilenler de aynı fedakarlıkları göze alabiliyorlar mı? Yunan halkı muhteris ve kifayetsiz yöneticileri yüzünden başlarına geleceklerini kabul ediyor mu? Fransız halkı muhteris ve kifayetsiz yöneticileri yüzünden ödeyecekleri bedelleri biliyor mu? Kuzey Afrika ve Körfez'deki kimi ülkelerin kardeş halkları muhteris ve kifayetsiz yöneticileri sebebiyle kararan istikballerine razı gösteriyor mu? On binlerce kilometre öteden Türkiye'nin demokrasisine, hukuk devletine, bölgesel çıkarlarına göz diken ülkelerin vatandaşları bu sürecin dönüp kendilerine verecekleri zararın farkında mı? Biz binlerce yıllık devlet tarihimizin ve Anadolu'daki 1000 yıllık varlığımızın her gününü mücadeleyle geçirmiş bir millet olarak tüm bu gerçeklerin idrakindeyiz. Her karışı şehit kanlarıyla yoğrulmuş bu vatanda ödediğimiz bedelleri gayet iyi biliyoruz. Bugün de girdiğimiz yolda her türlü bedeli ödemeye kararlıyız. Aksi takdirde bizi bu topraklarda bir gün dahi barındırmayacaklarının farkındayız. Ellerinden gelse bu millete bir nefes hava, bir yudum su, bir lokma ekmek vermeyeceklerin kuşatması altında olduğumuzun bilincindeyiz. Her ne yapıyorsak onlara rağmen yaptık. Yapmayı sürdüreceğiz.